U19 takımlarını çalıştırdı Brezilya.
Bakalım maçı izleyelim.
Çok büyük bir yetenek olarak futbol piyasasına girdi.
Stat yanıyor.
Genova'da inişli çıkışlı grafiği ve ardından şimdi Union Saint-Gilloise'da, Brighton'ın bir anlamda pilot takımında, proje takımı Union Saint-Gilloise'da harikalar yaratıyor.
Lan şu olan olay yemin ediyorum Türkiye'de olsa Türkiye'yi
Belçika'nın sarı mavisiyle Türkiye'nin sarı lacivertinin kapışmasında ilk dakikalarda genç Fenerbahçeliler kale arkasında tribün şovu yaptılar.
direkt diskalifiye ederlerdi.
Maçın hakemi oyunu durdurdu.
Türkler mi yapmış lan onu?
Union Saint-Gilloise tribünlerini de hareketlendirdi bu şovu. Artık tamamen maça konsantre olması lazım Fenerbahçe taraftarının. Herhangi bir ceza almamamız çok önemli. Bonucci görüntüde. İtalya milli takımının, Fenerbahçe'nin efsanelerinden artık Fenerbahçe'de oyuncu
Arkadaşlar <laughs> Fenerbahçe taraftarı yapmış bu olayı ya. Ben Belçikalılar yaptı zannettim.
Çağlar. Ona da bugün çok güveniyoruz. Çok iş düşecek Çağlar'a. Batshuayi bugün ailesi ve yakın arkadaşlarından oluşan 100-150 kişilik bir grup onu desteklemeye geldi. O da bugün yıldızının yükseldiği bu topraklarda, Belçika'da ki bu sahada da Standard Liège formasıyla golleri var. Ona çok iş düşecek. O da kendini gösterecek. Avrupa arenasında gruplarda Fenerbahçe'nin en golcü oyuncusu Michy Batshuayi. Oosterwolde taç atışını kullandı. Karşıladılar Sykes. Nilsson geldi, alamadı taç. Tadic almak istedi, alamadı. Nilsson, Çağlar karşıladı onu, faul. Serbest vuruş kararı. Nilsson uzun topları indiriyor genelde. Amora çok tehlikeli kariyer sezonunu yaşıyor. Puertas ve Amora. Bu iki isim çok tehlikeli, dikkat etmemiz gereken isimler.
Van Oyte topu şimdi geriye oynadı. Morris.
Hadi.
Baskımız var. Kapalı bir şut oldu.
Hadi.
Ön alandayız.
Çok iyi.
Batshuayi. Batshuayi. Bayrak havada. Michy Batshuayi.
Ne olsun.
Ön alan baskısı bugün en önemli kozlarımızdan birisi olabilir. Genç bir takım, enerjik bir takım. Fizik kalitesi çok üst düzey olan bir takım. Szymański'nin baskısı var. Sykes savunma arkasına gönderdi pasını, dışarıya gidiyor.
Arkadaşlar Fener şu an çok top kaybediyor.
Taç.
Ama Saint de çok etkili ataklar yapamıyor.
Oosterwolde kullanacak taç atışını.
Karşılıklı top kayıpları var şu an.
Tadic. Tadic sakladı topu. Kaptan Dušan Tadic oyun alanında.
Yürü be Tadic be.
Harika çıkarttı topu oradan.
Yürü be.
Şimdi Fred.
Çok hadi be.
Fred top göstermesi. Van Oyte. Nilsson'a dikkat edelim. Nilsson'un koşu yoluna. Çık oraya Livakovic. Çağlar perdeledi Livakovic.
Az kalsın karşı karşıya kalıyorlardı arkadaşlar. Dakika 8.
Çağlar pas istedi, aldı. Oosterwolde. Önemli. Fred. İsmail.
Hadi.
Cengiz pası geçmedi. Çok hızlı çıktılar yine.
Çok basit top kayıpları yapıyorsunuz ya.
Solda boşluk var. Fred kapat orayı.
Oğlum yersiniz bak.
Nilsson vurdu Nilsson. Savunmadan dışarıya gidiyor. Az önce söylediğimin tam örneğini yaşadık. Topu kaptıkları anda kalemize yakın bir oyuncu vardı. Hemen destek geldi Nilsson'a sağdan soldan. O da şut açısını yakaladı Çağlar'dan dışarıya. Bir anda 5'e 5'e geçtiler hücumda. Montes kullanacak köşe vuruşunu. Montes yüksek top gönderdi Burgess'e doğru. Livakovic orada. Livakovic. Faul. Faul. Serbest vuruş. İki uzun boylu oyuncu Burgess ve Nilsson. Kale sahası için Cengiz topun gerisinde. Çağlar ve Djiku da çıktı öne. Osayi son adam alarak kaldı geride. Haydi Cengiz, konuştur şu sihirli ayağını. Cengiz yaptı ortayı Çağlar'a doğru. Çağlar indirdi.
Çak! Gol!
Batshuayi! Batshuayi!
<coughs> Batshuayi!
1-0
Gol be!
Michy Batshuayi!
Çok iyi be!
Resmen gollerine devam Ediyor.
Batsman.
Fenerbahçe'nin Avrupa golcüsü. Kendi ülkesinde, kendi topraklarında, yıldızlaştığı ülkede, yıldızlaştığı statlardan birisinde bu maçı boş geçmiyor.
Çağlar çok iyi indirmişsin ama be.
Golle merhaba diyor ülkesine. Çağlar maça en iyi başlayan isimlerden birisi. İndirdi Batshuayi. Batshuayi tavana çaktı, tavana astı. 1-0 öndeyiz.
Bu hakem bizim başımızı ağrıtacak arkadaşlar.
Makida.
Söyleyeyim size.
İsmail dikine. İsmail Batshuayi bıraktı. Cengiz baktı içeriye. Haydi Cengiz. Kesti içeriye. Batshuayi kontrol.
Hadi be Batshuayi be.
Batshuayi Tadic.
Olsun olsun, devam.
Haydi Tadic. Szymanski, Ferdi. Tadic, Fred de geldi. Ferdi çok gösterdi ama topu geri kazandı.
Aman Ferdi. Aferin Ferdi.
Oosterwolde. Oosterwolde biraz daha topu kaptırmamak için uzun oynadı. Kaleci Morris. Sykes. Morris. Morris uzun oynadı. Makida'ya. Makida öne çıktı. Ama oraya geçmedi. Fred. Fred'den İsmail.
Çok...
Haydi İsmail. Fred Tirara'ya.
İsmail, İsmail.
Szymanski bastı.
Çok güzel toplar kapıyorsun ama çok basit de top kaybı yapıyorsun ya.
Puertas. Cengiz'den uzun bir top. Sykes orada. Tadic. Sykes. Gelişi güzel bir vuruş. Ferdi taşıdı. Ferdi. Fred'e. Haydi Fred. Haydi Fred olmadı.
<clears throat>
Kaleci Morris. Bu koşular çok değerli. Ceza sahasına ekstra 8 numaranın yaptığı koşular. Günümüz futbolunda savunmaların en dengesiz yakalandığı pozisyonlar. Hem Szymanski hem Fred. Döndü geriye Djiku.
Güzel.
Oosterwolde. Çizgide Ferdi. Fred yaklaştı. Ferdi. Pası geçmedi. Yine Ferdi.
Ama gene
Nilsson faul. Nilsson faul. Faul yapıyor Nilsson. Batshuayi'ye baktı Ferdi. Kaldırdı topu. Batshuayi alabilir mi? Alamadı. Burgess. Amore'ye dikkat. Djiku karşıla. Karşıladı Djiku. İsmail çok serin kanlı. Ferdi.
çok iyi be Ferdi be.
Ferdi tutamadı rakibi. Tadic'e geçmedi Szymanski. Szymanski faul. Yine faul. Puertas çıldırdı bu kez. Çok sinirlendi Puertas. Blessin'in de itirazları var. Pineiro maçın hakemi faulü verdi.
Pozisyon bu. İlk yarının son düdüğü geliyor. İlk yarı her şey istediğimiz gibi.
Her şey istediğimiz gibi arkadaşlar.
1-0 önde gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Maçın ikinci yarısından.
Norris.
Merhaba.
Makida Cengiz alamadı. Osayi vurdu kafayı Cengiz. Burgess. Makida çizgiye. Amora. Tek tap Nilsson. Sadiki. Szymanski bastı. Alamadık. Şimdi Fred.
Aldık ama aldık. Aferin.
Batshuayi.
Hadi be.
Makida'da kaldı top. Makida taşıdı. Tek tap ve Puertas çizgide Makida. Puertas. Osayi Samuel karşıladı. Puertas ceza sahasında dikkat edelim.
Aman Osayi be.
Bravo. Bravo. Djiku.
Djiku.
Tam zamanında geldi Djiku.
Bravo Djiku.
7. kornerlerini kullanacaklar. Yine 3 tane 1.90'lık stoper. Ve Nilsson içeride. Köşe vuruşunu kullanacak Puertas. Livakovic dikkatli Nilsson'u yine Livakovic'in başına diktiler. Puertas yaptı ortayı, arkaya dikkat edelim.
Of.
Yükseldi top. Fred. Teklap. Bu arada bir sakatlık var. Djiku yerde. Kafaya gelen darbelerde, müdahalelerde. Fenerbahçe taraftarları Puertas'a doğru Fred. Kapat orayı Fred. Puertas. Fred. Aldı topu Cengiz. Batshuayi düşüncesi. Szymanski araya girmeye çalışıyor. Batshuayi terste büyük boşluk.
Yürü be. Yürü be. Yürü be Tadic be.
Szymanski içeride baktı ona. Tadic çevirdi geçmedi. Tadic yana ağlar. Nefis bir kontra atak şansıydı. Tadic. Az önce Fred işte tertemiz aldı burada. Şimdi karşı atak tekrar. Hakem. Aynı sertlikle cevap verebiliriz. Ölçülü bir şekilde. Puertas köşe vuruşunu kullanacak. 10. köşe vuruşu. Saint-Gilloise'ın. Yine geldiler kalabalık uzun boylu oyuncular. Batshuayi geldi savunmaya. Puertas yaptı ortayı. Kafa vuruşu.
Aman çocuklar. Aman çocuklar.
Livakovic. Karambol. İkinci pozisyon. Uzaklaştıralım Fred. Bravo Fred. Şimdi Osayi faul, faul. Hayır. Devam dedi hakem. Hakem devam dedi, kalk dedi.
Yavşaksın oğlum ya.
Rakibinin. Son 20 dakika. Haydi Fenerbahçe. Galibiyetle dönelim. Avantajlı skorla dönelim. Kadıköy'de bu işi bitirelim. Adımızı çeyrek finale yazdıralım. Livakovic.
Szymanski yükseldi. Makida çok uzun boylu vurdu kafayı. Krunic pas istiyor. Ryan Kent. Kent kurtardı topu Kent. Ferdi'ye. Çizgide. Kaptan Tadic. Krunic. Ferdi. Krunic yakın. Tadic. Ryan Kent. İsmail Yüksek. Osayi Samuel. Amora faul yaptı. İsmail Kartal heyecan içinde, İsmail Hoca kenarda. Galibiyetle solda Ferdi. Krunic. Topun bizde kalması bu dakikalarda önemli. Baskılarını biraz kırmamız adına. Oosterwolde Ferdi, Krunic yakın. Krunic, Krunic. Topu saklarken de çok dikkatli olmamız lazım. Kolay kolay faul çalmayan bir hakem var. Fenerbahçe'de oyuncu değişiklikleri olacak. Dzeko ve Mert Hakan girecek oyuna. Batshuayi kenara geliyor. Ülkesinde, ailesinin önünde görevini yaptı, golünü attı. Fenerbahçe'yi Avrupa'da taşımaya devam ediyor. Nilsson tek top. Ragusin Nilsson'a çok iyi pozisyon aldı Krunic. Şimdi karşı atak Tadic. Dzeko var önünde. Tadic bastı frene, döndü merkeze. Ferdi tek top geçmedi. Topu biraz geri almamız lazım. Makida, Amora, Djiku karşılamaya çalışıyor. Amora, Nilsson, Nilsson aldık topu. Oosterwolde, Edin Dzeko, Oosterwolde, Oosterwolde, Gole gidiyor.
Çok iyi be! Yürü be! Yürü be! Yürü be!
Oosterwolde, Oosterwolde.
Gol!
Bu nasıl bir gol?
Oosterwolde!
Bu nasıl bir gol? Ayağına sağlık. 80 metrelik depar. Sol stoper bu.
Aslanım benim be!
Sol stoper. Ayağına sağlık. Bu nasıl bir enerji? Bu nasıl bir güç? 80 metrelik depardan sonra o nasıl bir son vuruş? Topu kazanan, atağı başlatan, Dzeko'nun pasıyla rakip yarı alanın tamamını kat eden ve bu bitirici vuruşu yapan Fenerbahçe'nin sol iç stoperi.
Harika! Harika harika! Oosterwolde! Az önce söylemiştim bu sezonki gelişimi. Gerçekten inanılmaz bu çocuğun. Geldiği seviye gerçekten inanılmaz. Bu harika performansı Çağlar'ın sakatlığı sonrası sol iç stopere geçtikten sonra yaptığı kritik müdahaleler maçın içinde önde kalmamızı sağlayan Djiku ile beraber yaptığı kritik müdahaleler ve sonrasında da bu gol.
Aslanım benim be. Ulan.
Pastanın üstündeki krema da değil, çilek de değil, pastanın kendisi bu adam. Evet, yani bu kadar uzun sürmesi bile çok enteresan.
Penaltı abi, penaltı ya.
Monitöre gidiyor Pinheiro. Martins'in uyarısıyla VAR hakeminin izleyecek, kararını verecek. Çok fazla mesai harcayacağını düşünmüyorum burada. Orta geçse arkada ceza sahasında Fenerbahçe'den oyuncular da var. Pinheiro izliyor. Burgess'ın kolu çok açık. Top arkaya geçse gol pozisyonuna girebiliriz. Kurallar çok net. Bakalım nasıl bir karar çıkacak. Martins tekrar tekrar gösterdi Pinheiro'ya. Penaltı.
Penaltı be.
Penaltı kararını verdi maçın hakemi Pinheiro. Çok büyük bir avantaj. 2-0 ama 3-0 turun kapısını açmak demek artık bizim için. Kaptan geçti topun başına Burgess. Sarı kartı var. Sarı kart çıktı Burgess'a. İkinci sarı olması gerekiyor ama önümdeki monitörde, UEFA'nın monitöründe Burgess'ın sarı kartı vardı. Tadic topun gerisinde. Tadic geldi. Tadic!
Gol be. 3. Fişi çekti.
Dušan Tadic!
<clears throat>
Fenerbahçe'nin sanatçısı. Fenerbahçe'nin maestrosu. Attı golünü penaltıdan. Union Saint-Gilloise'ın tabutuna son çiviyi çaktı. 3-0. Tur kapısını ağzına kadar ardına kadar açıyoruz.
Bonucci'nin sevinci. 3-0-3. İstediğimizden çok daha fazlasını alıyoruz. Belçika deplasmanından. Makina. Lapusin. Djiku. Mert Hakan.
Bitir hoca artık, bitir.
Blessing çöktü kaldı. Lapusin. Makina.
Yemeyin, gol yemeyin.
Karşıladık. İsmail artık o kadar çok enerji koydu ki sakatlandı. Mert Hakan. Mert Hakan dışarıya attı.
Oğlum şu çocuğun ayağına gidin ya.
İsmail Yüksek artık derman kalmadı İsmail'de. Öyle bir enerji koydu ki ortaya. Ayağına sağlık İsmail. Ayağına sağlık Tadic, Batshuayi, Ferdi, Oosterwolde. Fenerbahçe'nin Avrupa yürüyüşü devam ediyor. Belçika'da da devam ediyor. Brüksel'de de devam ediyor. Tadic'in penaltı golü. Oosterwolde'nin inanılmaz golü. Batshuayi'nin kendi ailesi, akrabaları önündeki resitali. Eğer futbol bir sanatsa Tadic de bu işin Picasso'su, Beethoven'ı, Milan Kundera'sı belki de. Yine harika yönetti o da takımı. Ferdi girdikten sonra onun da performansı arttı. Arkadaşlarına muazzam pozisyonlar hazırladı. Herkes görevini yaptı bugün, herkes. Umarız İsmail'in yorgunluktan orada bir problemi vardır.
Yok yok. Kramp ya, başka şey değil.
Ciddi bir sakatlığı yoktur. Alkışlarla kenara geliyor İsmail Yüksek. Yani orada bir kramp girdi sanıyorum. Bir sakatlık değil bu. Sykes centilmen bir şekilde topu Livakovic'e gönderdi. Alkışlar Sykes'a.
E bitir artık. Daha 6 dakika oldu. 4 dakika uzattın maçı.
Krunic.
Bir tane daha mı atalım yani?
Ferdi. Krunic. En geriye kaleye Livakovic.
Krunic çok klas çalım. Çizgiye Ferdi'ye. Dzeko pas istiyor Ferdi. Krunic. Krunic çekti. Ferdi yerde kaldı. Faul. Bu arada Burgess'ın sarı kartı olduğunu söylemiştim dakikalar önce. Çok özür diliyorum. Önümdeki monitör UEFA'nın önümüze koyduğu monitördeki hatadan dolayı hala önümde sarı kart gösteriyor Burgess'a.
Çok iyi.
Son düdük geldi. Son düdük geldi. Fenerbahçe'nin Avrupa'daki yürüyüşü devam ediyor. Ne demiştik?
Arkadaşlar 3-0 fişi çekti Fener.
Bu sene Avrupa'da hedefimiz büyük, hayallerimiz büyük, yolumuz uzun. 2023'ün Temmuz'unda başlayan yürüyüş devam ediyor. Daha da devam edecek. Daha bu işin Nisan'ı da var, Mayıs'ı da var. Kalite kazandı.